Bir keresinde Bir keresinde Hıdrellez şenliğindeyiz. Sene iki bin sekiz falan, Ahırkapı'da yapılıyordu o zamanlar. Böyle bayağı şenlikli şenlikli.
Çok da, çok da güzeldi.
Gerçekten güzel. Bu ateş mateş falan yakılan bir yer. Benim üniversiteden yakın bir arkadaşım var. Onun bir arkadaşının tayfasıyla birlikte topluca gittik. Kısa bir süre sonra ben bir arkadaşla böyle flörtinyolara falan başladım. Tatlı hoşlaştık birbirimizden. Bayağı gülüyoruz, eğleniyoruz. Çocuk bir şeyler anlatıyor. Ben güldükçe çocuk gaza geldi. Ha ha ho ho falan filan. Arkadaş ben de daha bir hafta öncesinde çok ağır bir grip geçirdim diye bir balgam <laughs> sökücü var ya, ondan kullanıyorum. O da çok lanet bir şey. üç gün içsen otuz üç gün balgam söküyorsun. Yani kabusun. Çocuk anlatırken hani gülüyorum gülüyorum ya, böyle öksürük gelecek gibi oluyor. <clears throat> Yapıyorum böyle. <clears throat> En son çocuk yükseldi yükseldi. Ben anlattıkça o yükseldi. Ben anlattıkça o yükseldi. Ben en sonunda bir espri yaptı ve <laughs> ha diye böyle <laughs> kalktım. Abi o hahla birlikte çocuğun böyle bir uzun keçi sakalı var. Oraya ağzımdan bir balgam fışk diye yapıştı. Başka insanlar da var. Çocuk da gördü. Bir şey çıktı bak. Herkes benim ağzımdan bir şey çıktığını gördü. Ama bir tek ben nereye yapıştığını gördüm. <laughs> Çocuğun sakalında.
Eyvah.
Abi bir şey diyemiyorum. Çocuk böyle bak. <laughs> O da kendisine doğru geldiğini gördü.
Ama sakalının olduğunu bilmiyor.
Bilmiyor, bir hissedemez çünkü böyle böyle kıvır kıvır sakal. Bu arada ben tabii ki böyle çocuğun sakalındaki o şeyi görüyorum ve orayı görmüyormuşum gibi davranıyorum. Böyle gözleri bende, çocuk böyle üstünü ararken ben de böyleyim. Evet falan hani böyle göze, gülücüye odaklan, gülücüye odaklan. <laughs> Böyle çocuğa bakıyorum. En sonunda dedim ki Merve bu böyle olmaz abi. O balgamı nasıl ağzından çıkarttıysan silmeyi de bileceksin.
Almayı bileceksin.
<laughs> Çocuk konuşuyor o sırada hani yarı tiksinerek ve kendini yoklayarak insanlar zaten dağıldılar.
Çocuk şey değil mi acaba nerede?
<laughs> Yaşamış. Evet abi ama bulamadı. Bir türlü bulamadı. Böyle bakıyor ama yok. Çünkü sakalın arasında çok korkunç. Ben böyle itinayla çantamı açtım ve içinden bir ıslak mendil ve bir kuru mendil çıkarttım. Çocuğa doğru <laughs> böyle yaklaşarak. Geldim geldim önce böyle yakaladım kuru mendille. Çocuk böyle kaldı. Aşağı artık bakabileceği bir noktada değiliz. Ondan sonra ıslak mendille pıçık pıçık sildim. Ve çocuk yaklaşık on dakika içerisinde komple Ahırkapı'da Hıdrellez şenliklerinden <laughs> toz oldu uçtu abi, ateş oldu, kül oldu, ne olduysa artık.
Kayboldu.
Of, arkadaşları da bilmiyor. Soruyorum böyle ne, ne oldu, nereye gitti falan diye. Bilmiyoruz vallahi, biz arıyoruz açmıyor. <laughs> Banyo yapmaya gitmiş eve. <laughs> Koşarak.
Kese falan yapıyor değil mi? <laughs> Her yerine.
Camiye falan girmiş olabilir.
Sakallarını kesmiş falan.
Nöbetçi berber. <laughs> Alın bu kılları. Ondan komple alın. Saçımı da kes. Oraya da gelmiş olabilir. Montu yakın. <laughs> Sıçramış olabilir. Haydi ya.
Buradan o çocuğa da seslenmek ister misin?
Balgam attım yalnızlığa. <laughs> Diyeceklerim yalnızca bu olurdu. Eve yalnız başıma döndüm. Yüzünden o. <laughs> Kızımın yüzünden. Ay. Gül gül öldük. <laughs>
Bikeresinde, bikeresinde, bir kere bikeresinde, bikeresinde, bir kere bikeresinde, bikeresinde.